Evet sayın seyirciler, bugün Evim Şahane Selim Beycilik oynayacağız. Mobil House Flipper. Yeni serimiz. Biraz başladım ben, oynadım. Burası bizim ofisimiz. Burada yatıp kalkıyoruz. Ne yapalım? Şurası tuvalet. Burayı tabii önceden temizledik biraz. Anca bu kadar oldu. Oyunun oynanışını göstereceğim birazdan. Şuradan paspastır, rulodur, bunları alıyoruz. Tablet kısmından da posta kutusunda yer alan işlere şöyle bir göz atalım. Buradan iş alıyoruz ve onları yapıyoruz. Nuri Sakaroğlu otuz bir binlik bir işi var ama Canan Kıyan on iki bin demiş. Bakalım hangisi daha hesaplı. Yani Canan Kıyan daha hesaplı gibi çünkü tahmini gider sekiz bin beş yüz ve on beş coin. Burada onun gideri çok. Canan Kıyan görevini alacağız. Temizlenecek bir dairem, iki kedi ve bir köpeğim var. Bir masa, Fafin ve Bernard yere serdi ve mobilya değişecek. Çünkü Lucky kanepede sanat icra ediyor. Lucky kim? Ragdoll hareketsiz gibi görünüyor ama yine de eşyalarını kaybediyor. Daha kendime faydam yok. Ha şunu bileydin teyzeciğim be. Kabul edelim bakalım neler olacak. Oo, teyze bu evi ne yaptın? Teyze, ne yaptın bu eve? Temizleyerek başlıyoruz. Bunlar çöp. Bunları atacağız.
Selim Bey bu kadar çöple uğraşmazdı ama. Geçemiyoruz. Neyse düzeltelim şunu. Tamam sen sana burası güzel yer. Evi de nasıl evse. Bu ne? Telefonun orada ne iş var ya? Düzelt şöyle. Bu evi köpeğin bu hale getirmesi imkansız. Bu arada görev yaptık. Bu ne? Dolap mı bu? Çevirelim biraz. Dolap şu köşede kalsın. Tamam işte. Hem giriş kapatmaz. Çöpleri de atıyoruz. Ay, ne pisliktir yahu. Al. Kavanozlarını da ben yerleştireyim. Hiç olmazsa kavanozları koyardım merak'a. Teyzem be. He?
Seçili parçalara ayarla. Bir tane parça kalmış ayarlamadığımız. Neresi hoca orası? Az saat. Ya saati de düzeltiver be. Tamam, şimdi koridora geçiyoruz. Koridorun kapısı bu mu? Hangisi acaba koridor? Puh. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Tüm kavanozlar evde. Acaba niye kırılmamış? Enteresan. Evet teyzeciğim hadi devirdin hadi. Rafı kaldıramadım. Bari raftakileri düzelt ya. Tam bir amele koymuş sevgili seyirciler. Sayın dinleyenler. Ne kayısı mı bu ne bu? Kedi mi bu ne bu?
Ee, burada da bir şey var. Ya bu kadar köpek dev olur mu ya? Ne yaptın sen? Barınağa çevirmişsin teyzeciğim burayı. Şuraya bak. Şu evin haline bak.
Selim Bey görse çıldırır ya. Evde her bir bok var maşallah.
Altı da düzelt. Nedir ya bu? Başka? Düşen kırılan, dağılan, yamulan. Çöpleri de atalım. Çöpleri de atalım. Atma çöpleri de atma. Sıçtığın yerde bırak teyze. Sıçtığın yerde bırak. Biz toplarız. Bizim işimiz ne ki? Toplarız biz. Var mı burada başka bir şey? Mutfak çöpü. Çöp kalmış. Çöp nerede? Aha. Kedi tüyü. Bu ne? Seçili.
Parçaları sat. Wow, sat yüz.
Sat gitsin. Sat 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 sat.
Sat. Oo, üç yüz yirmi beş verdi. Sat. Sat gitsin. Sat.
Abi nereden döndü burası? Reklam almadık yanlış anlaşılma olmasın.
Perdeleri ne yapıyoruz? Ha, eterli yemek masası alıyoruz.
Perdeleri de değiştireceğiz de. Önce bir yemek masası alsaydık keşke. Bakalım. Perde ne istiyor? Radyatör. Perde nerede lan? Yeterli yemek masası alacağız de. Ablacığım. Şuradan bul ya. Yeterli. Heh, aç. Bir de açıyoruz, bir de bin iki yüz veriyoruz. Koy. Çok güzel. Biraz şöyle şık oluyor. Böyle iyi bence. Tekten üç tane yemek sandalyesi. Tekten. Bakalım. Tekten. Bir. Çevir. Bir. İki. Çok pahalı mal oldu bu ya. Vallahi.
iki. üç. Tek kişi yaşıyorsun. Sana tek sandalye yetmiyor mu ya?
Oh oh. Tamam şeye geldi. Altı şey geldi. Coinler coinler.
Çöpü dışarı atacağız. Banyo. Banyo neredeydi? Nasıl bir ev bu? Püh.
Burası neresi? Koridormuş bura. Ya ev dağılır da kardeşim, içine sıçmazsınız ya. Tam bir içine sıçmaktır ama bu. Sabunun boyası balana sığar. Evet, uzun bir bölüm olacak. Sıkıldıysanız buraya kadar gelmemişsinizdir zaten. Geldiyseniz de canınız sağ olsun. Sıkılmaya devam.
Çöpü dışarı at. Banyo. Banyo nerede? Banyo. Banyoda çöpün ne işi var ya?
Ne? Yanlış yaptım. Burada kalsın. Ne ya? Ablacığım bunları düşürüyorsun, almıyorsun. Teyze, canım teyzem. Şuraları bir temizleyelim var. Paspas seçelim.
Evet arkadaşlar, olaylar bu şekilde gelişiyor bu oyunda. Beğendiyseniz bu seriye devam ederiz. Derseniz ki temizle kardeşim derseniz yorumlara yazarsınız. Temizleriz, nedir yani. Sat.
Sat gitsin. Sat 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 sat.
Sat, çift radyatör istiyormuş, sat. Sat, boruları da sat.
Radyatör tutucusu. Neredeydi ki? Şöyle bir radyatör tutacağı alıyoruz. Aldık mı? Yerine bir tesisat alıyoruz.
Şöyle uzunundan koyayım teyzeme de bol bol ısınsın. Koy. Uzunundan koy teyzeme.
A few moments later.
Kısa mı istiyormuş radyatör? Ya. Ya kısası uzunu mu var teyze, aldık işte radyatörü. Ne şey yapıyorsun ya?
Isın diye sadece dövünden taktım. Hı, şey tamam. Şunu da şuradan kaldırayım Teyzemin ayağına takılmasın canım teyzem. Burada çöp var mı?
Salon diyor. Salon burası galiba. Neyse en azından boya işi yok gibi gözüküyor. Bence o da başarı. Tipe bak, tipe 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 tiplere bak. Baba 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 baba.
Evin altını üstüne getiren yavşaklar bunlar. Az önce boğazımda ufak bir kelime kaçtı az önce. Yemiş yemiş atmış. Yemiş yemiş atmış. Uuu şıkkı şıkkı. Hadi bakalım. Aha uf. Bu ne lan? Bu iyiymiş ha. Televizyon yok ya. Teyzemin da canı sıkılmaz.
Sat.
Sat gitsin. Sat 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 sat. Koy.
Sat.
Nerede? Yurt kanepesi mi? Hmm. Salon. Yurt kanepesi Sancho. Heh, şundan istiyormuş bak, yurt kanepesi Sancho'dan istiyormuş. Çevir. Al sana yurt kanepesi Sancho.
Bitir ya, bitir. Bitir ya, şimdi bitirelim. Bu teyzemin işi uzun. dokuz bin iki yüz. Eyvallah teyzem benim. Tamam, dört saat sonra paramızı alalım. Arkadaşlar oyun bu şekilde. House Flipper. Beğendiyseniz bulabilirsiniz zaten. Tekrar ofisimize geldik. Nuri Sakaroğlu'nun işi tamamlanmayı bekliyormuş. Bunu sonra hallederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.